Beşiktaş'ın yıldızı Rafa Silva'nın kasları iflas noktasına geldi. Her iki alt baldırında aynı anda ağrı hisseden Portekizli oyuncunun vücudu yorgunluk ve aşırı yüklenmeye daha fazla dayanamadı. Kaynak, Haber Merkezi, Portekizli'nin sakatlığı için uzmanlar yoğun fikstür yüzünden kasların yeterince toparlanamaması üzerinde duruyor. Ancak çok da korkulacak bir durum olmadığını savunuyor. Mikro YIRTIKLAR gündemde. Sakatlık için yapılan açıklamada gecikmiş başlangıçlı ifadesi ise Beşiktaşlı taraftarların yüreklerini rahatlatacak cinsten. Rafa Silva'da yırtık ya da ciddi bir hasar yerine kas liflerindeki mikro yırtıklardan bahsediliyor. Bu da birkaç günlük dinlenme ve uygun tedaviyle iyileşecek bir durum. Yani Fenerbahçe derbisi öncesinde korkulacak bir durum yok, sık sık sıvı önerisi yapıldı. Gelen bilgilere göre de sağlık ekibi Rafa Silva'nın sakatlığı ile ilgili olarak Sergen Yalçın'la bir görüşme yaptı. Tekrarlanma ve daha ciddi bir durum olmaması için antrenman programlarının gözden geçirilmesini tavsiye etti. Portekizli oyuncuya da ısınma ve soğuma konularında dikkatli olması tavsiyesi verdi. Ayrıca sık sık sıvı almasını da önerdi. Beşiktaş'a geldiğinden beri iki maç kaçırdı. Rafa Silva, Beşiktaş'a geldiği günden bu yana geçen sezon sadece Türkiye Kupası'nda Kırklarelispor maçını küçük bir sakatlık ve Sivasspor maçını da sarı kart cezası yüzünden kaçırdı. Geçen sezondan bu yana 64 maçta oynadı. 23 gol attı, 16 asist yaptı. Geçen sezon 49 maçta 18 gol ve 13 asistle sezonu tamamladı.